Ömer geldi.
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sizlerle bir şeyler konuşmak için geldim. Biz bu topraklar için emek verdik, ter döktük. Bu topraklarda çok zulüm gördük. Çok kötülük gördük. Artık buna bir son vereceğiz. En başta kendimiz için yapacağız bunu. Çoluğumuz çocuğumuz için yapacağız. Aşımız için, sevdamız için yapacağız bunu. Sultan'la ben Celal Ağa'nın hükmünü kırmaya kararlıyız. Ve bunu sizlerle beraber başaracağız. Un fabrikamız işler hale geldi. Makinelerimiz çalışıyor. Gencimizle, yaşlımızla, erkeğimizle, kadınımızla hem toprakta hem fabrikada çalışacağız.
Yeraltı suları yalnızca Celal Ağa'nın değil, hepimizin. Biz bu topraklardaki bütün suyu çıkaracağız. En kaliteli buğdayı üreteceğiz. En güzel unları elde edeceğiz. Tüm memleket bizim unlarımızı konuşacak.
Biliyorum, Celal Ağa'dan korkuyorsunuz. Zulmünden, ekmeğinizden olmaktan korkuyorsunuz. Açıkça söylüyorum. Korkmayın. Biz kocaman bir aile olacağız. Asla parçalanmayan, dağılmayan, hep bir arada sıkı sıkıya bağlı koca bir aile.
Biz bu korkuyla nice ayrılıklar yaşadık. Ama artık hepsinin sonu geldi.
Çok çalıştık ve başardık. Testten geçtik. Onayımızı aldık. Artık tam kapasite üretime geçiyoruz. Sizleri de ailemize katılmaya davet ediyorum. Gelin bir olalım.
Eğer biz de bir olursanız, biz Celal Ağa'nın zulmünü de yıkarız, hükmünü de kırarız.
Celal Ağa geliyor. Vedo.
Siz ikiniz bir araya geldiniz. Arkanıza da benim marabamı aldınız. Bu toprakları ne yapacaklardı İlyas?
Ha, cennet yapacaklarmış ağam.
Cennet yapacaklar. Bu topraklar kimin? Siz nerede yaşadığınızı zannediyorsunuz? Ha? Bu topraklarda hüküm kimin?
Bizim Celal Ağa. Senin cehennem ettiğin bu toprakları cennet etmek epey zaman alacak. Ama olacak.
Benim kızımı karşıma koyarak mı yapacaksın bunu?
Ben kendi isteğimle buradayım. Ben her zaman Ömer'in yanındayım. Biliyorum bu senin canını sıkıyor. Varsın sıksın. Biraz da senin canın sıkılsın.
Bana bakın. İkiniz de aklınızı başınıza alın. Sizler de dağılın buradan. Kim Ömer'in arkasında durursa bu kara ağacı ona dar ederim. Anasından emdiği sütü burnundan getiririm. Hemen dağılın. Dağılın dedim size. Kime diyorum dağılın buradan.